Ve şu anda telefon attığımızda Yeni Malatyaspor'un yeni teknik direktörü Feyyaz Uçar var. Hocam hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Ee, hocam öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, nasıl bir süreç yaşandı hocam? Ee, en azından bununla ilgili başlayalım. Görüşmeler nasıl geçti, ee, nasıl sonuçlandı? Bununla ilgili bize detaylar verirseniz ilk olarak.
Ee, şimdi e, e, teklifi aldığımda tabii mutlu oldum. Çünkü daha önce de Malatya'da çalışmıştım.
Evet.
E, Malatyaspor'da çalışmıştım. E, Malatya şehrini seviyorum. E, o zaman yapamadığım bazı şeyler de var. E, içimizde ukde olan. E, görüşmeler çok fazla sürmedi. Ee, sağ olsunlar e, çok güzel karşıladılar. E, kısa bir görüşme oldu. E, Malatyaspor'umuzun, yeni Malatyaspor'umuzun hedefleri var. E, benim de e, hedefe yönelik bir takımda çalışmam gerekiyordu.
Evet.
E, kadro e, tabii ki biraz takviye yapacağız ama bence e, iyi bir kadro. İyi şeyler yapabileceğime inanıyorum. Oradaki ortamı biliyorum. Şehirdeki futbol sevgisini biliyorum. İnşallah el birliğiyle güzel şeyler yapacağız.
Ee, tabii gelmeden önce mutlaka e, bilgi almışsınızdır hocam Malatyaspor'la ilgili. E, ve birkaç gündür de Antalya'da kampta bulunuyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir e, ortam buldunuz? Hani beklediğiniz e, seviyenin altında mı üstünde mi bir takım gördünüz şu kısa zaman zarfı içerisinde?
Şimdi iki gündür idman yapıyoruz e, takımımızla. Tabii e, burada sadece e, bir hazırlık maçı yapabileceğiz. Fazla bir vaktimiz yok. Çünkü grubumuzda on dokuz takım olduğu için e, diğer liglere göre <coughs> biraz daha sıkıntılıyız takvim olarak.
Evet.
<coughs> Bu hazırlık maçında tabii ki daha e, fikir sahibi olacağım takımla alakalı olarak. E, ayın üçünde düşünüyoruz bu maçı. Bandırma Spor'la yapmak istiyoruz.
Hangi takımla oynamayı planlıyorsunuz hocam?
Bandırma Spor'la yapmayı istiyoruz. E, biliyorsunuz diğer grubun lideri.
Evet.
Özellikle Bandırma'yla yapmak istedik ki güçlü bir ekip olsun karşımızda.
Doğru.
E, eksiklerimizi çok net görelim. E, takviyelerimizi çok doğru yapalım. Çünkü sezon başında zaten fazlasıyla fedakarlık yapılmış. E, oldukça e, değerli futbolcular alınmış. E, tabii ki her takımda olduğu gibi e, bu takımda da e, bazı bölgelerde sıkıntılar var. E, çünkü e, beklenilen yerde değil e, Malatyaspor'umuz. E, üç dört tane takviye yapmayı düşünüyoruz.
Hangi mevkileri yapmayı düşünüyorsunuz hocam özellikle?
E, e, şimdi zaten e, gelmeden önce Takımla ilgili aldığım bilgide defansta sıkıntı olduğunu e, söylemişlerdi.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla da e, haklılar. E, zaten ilk iki maçta Koray cezalı. E, sezonun e, büyük bölümünde defansın göbeğindeki ikilide istikrar sağlanamamış. Devamlı değişiklikler olmuş.
Evet.
Bir stoper e, almakta fayda var. E, Koray'ın yokluğunu da düşünerekten. Artı biliyorsunuz defans oyuncuları çok kart görmeye müsait e, mevkilerin oyuncuları. E, sezon içerisinde mutlaka ihtiyacımız olacak. Onun dışında e, Aydın'ın dışında forvette gol yollarında sıkıntı yaşanmış. E, diğer golcüler çok fazla skor yapamamışlar, gol atamamışlar. Forvete bir takviye yapabiliriz. E, kanatlarda özellikle sağ kanatta Serkan Çalık'ın alternatifi yok gibi. E, bir, oraya, bir de oraya yapabiliriz. Belki bir oyun kurucu da e, buradaki maçtaki performansa göre, Bandırma maçındaki performansa göre yapabiliriz.
E, hocam bu transferle ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Ondan sonra Murat Hocam'a e, bırakacağım. E, tabii takımın yaş ortalaması yüksek ve e, özellikle en çok tartışılan konulardan bir tanesi bu olmuştu. E, geride bıraktığımız ilk yarı içerisinde. Hani bu ortalamayı düşürmeyi planlıyor musunuz yoksa yine isim yapmış e, transferlerle mi Malatyaspor kadrosuna katacağınız oyuncular olacak?
Şimdi takımın çok doğru bir tespit yaptınız. Biraz e, dinamik ihtiyacı var. E, biraz daha genç transferler, genç oyuncular almak zorundayız. E, çünkü genel olarak bu sıkıntı zaten telaffuz ediliyor. Takım içerisindeki oyuncular da e, bunu e, sağ olsunlar bize çok açık yürekle söylüyorlar.
Evet.
E, sezonun ilerleyen haftalarında bazı maçların bazı bölümlerinde zorlandık diyorlar. E, genç oyuncular tercihimiz olacak tabii ki yaptığımız transferlerde. Ama tabii ki bu ligde oynamış, e, bu ligin havasını almış futbolcular olması da iyi olur. E, genç, mücadeleci, e, bu takımın direncini arttıracak oyuncular almak istiyoruz.
Evet. Murat Hocam'ın da size bir sorusu olacak Feyyaz Hocam.
Hocam hocam hayırlı akşamlar e, öncelikle.
Tabii buyurun hocam.
E, Yeni Malatyaspor'a Yeni Malatyaspor'a hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler hocam. Hoş bulduk hocam.
E, Vuslat T V izleyebiliyor musunuz şu anda? Öncelikle onu sorayım.
Bulunduğum otelde e, kamptayız biliyorsunuz.
Evet.
Ne yazık ki mevcut değil.
Hocam az önce e, e, görüntülerinizi koyduk. Özellikle Beşiktaş'ta ve milli takımda e, attığınız e, golleri izledik. E, özellikle e, yani en güzel bir on golünüz var. E, o on golün e, görüntülerini ekrana getirdik. E, bana göre Türk futbolunun gelmiş geçmiş e, en büyük golcülerinden birisiniz tabii ki.
E, size şunu sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet, şunu sormak istiyorum. Oyun felsefeniz e, ne olacak? Yani hani e, kendi e, golcülüğünüzü mü yansıtacaksınız? Yani böyle bir hücum ağırlıklı bir oyun mu benimseyeceksiniz? Yoksa daha çok böyle garantici bir oyun mu e, benimseyeceksiniz?
Şimdi hocam atak oynamak tabii ki e, önemli. E, zaten ben genelde e, takımlarda atak futbolu tercih eden bir teknik adamım. E, defanstaki e, güvenliğimizle e, ki yapacağımız transferle muhtemelen göbekteki sıkıntıyı gidereceğiz. E, mümkün olduğu kadar oyunu rakip alanda oynamak istiyoruz. E, kendi sahamıza çok fazla gömülmeyeceğiz. E, takım boyunu kısaltıp e, rakibe fazla alan ve zaman vermeden yakaladığımız kadar gol pozisyonu yakalayıp ve bunları da mümkün olduğu derecede e, neticeye çevirmek istiyoruz. Çok defansif oynayacağımızı söyleyemeyiz tabii ki.
Yani sistem olarak e, daha çok neyi benimsiyor, benimsiyorsunuz? Yani böyle çoklu orta sahayla mı oynayacaksınız? Yani işte klasik şu an e, dünya futbolunda birçok takım işte nedir? dört iki üç bir e, düzeniyle oynuyor ya da farklı sistemlerle orta sahayı çok kalabalık tutarak oynuyorlar. Sizin e, sisteminiz, e, kafanızda e, düşündüğünüz sistem nedir tam olarak?
Şimdi tabii ki başarıya giden yolda takımınızın en sistemi e, uygulamak, seçmek zorundasınız. E, şimdi burada sezonun büyük bölümünde, ilk yarının büyük bölümünde hemen hemen tamamında da diyebiliriz. dört iki üç bir benimsenmiş. Zaten biliyorsunuz dünya futbolunda son yıllarında en revaçta sistem bu. E, bunun öncelikli sebebi e, tabii ki teknik adamların çok fazla risk almak istememesi.
Evet.
Çünkü kaybetmeyi sevmiyor teknik adamlar, haklılar. Ee, özellikle şampiyonluğa, başarıya odaklı teknik adamlar biraz daha defansını sağlam tutuyor. Ee, biz de tabii ki defansımızı sağlam tutacağız ama e, özellikle içerideki maçlarda, hatta bazen rakibe göre dışarıda da çift santrafor oynamayı istiyorum. E, çünkü ben e, bu şekilde e, başarıyı yakaladım. E, çok fazla müdafaa yaparak başarılı olunacağına inanmıyorum. Belki çok iyi kapanarak iyi bir kontrayla bir maç kazanabilirsiniz ama şampiyon olmak için bir iki maç kazanmak yetmiyor. Sezonun içinde, içinde birçok maçı kazanmak durumundasınız.
Evet.
Dolayısıyla atak gücümüzü geliştireceğiz ve Malatyaspor'umuza yakışır bir şekilde e, oyunu e, biz e, oyunu elimizde tutmak istiyoruz. Oyunu istediğimiz gibi oynamak istiyoruz. Yani rakibin istediği gibi oyun oynamak istemiyoruz.
Evet hocam, tabii transfer konusuna değinmiştik ama yani üç dört tane transfer yapmayı planladığınızı e, söylemiştiniz. Hani e, buna bağlamak gerekirse o zaman üç dört tane futbolcunun takımdan ayrılacağını söyleyebilir miyiz hocam?
Yok, o konuda e, şöyle, e, son kararı tabii ki e, tekrar heyetle birlikte konuşup yöneticilerle, ama elimizdeki oyuncuların içerisinde de e, yeniden kazanabileceğimiz oyuncular var mutlaka.
Evet.
E, biliyorsunuz hoca değişikliklerinden sonra iyi performans sergilemeyen oyuncular tekrardan şans alırlar ve hiç beklenmedik performans sergileyebilirler. Bütün sezon başından beri oynayan oyuncuları tek tek irdeliyoruz. Performanslarını, bu seneki performanslarını gözden geçiriyoruz hepsinin.
Evet.
Ee, eğer tabii ki e, bize faydalı olacağına inandığımız oyuncular varsa devamı kalacak. Ama bir iki oyuncumuzla da yolu değiştirmek istiyoruz. Aslında yolumuzu ayırmak istiyoruz. Kadromuz e, çok da şey değil aslında. Çok da geniş kadro değil düşündüğümüz.
Evet. Ayrılmak isteyen oyuncu oldu mu hocam?
Çok e,
Size böyle bir rapor geldi mi acaba?
yok. Çok sevindirici bir şey. Ee, bana öyle bir şey gelmedi şu ana kadar ki sezon arasında aldığınız takımların çoğunda bu sıkıntıyı yaşarsınız.
Evet.
Birçok oyuncu ayrılmak istediğini söyler. Şu ana kadar hiçbir oyuncum ayrılmak istemedi. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Evet. Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, yardımcılarınız tabii belli. Ee, işlerinden bir tanıdık isim var. Malatyaspor'da da bir zamanlarda forma giymiş Muharrem e, Vezir e, isminde tabii yardımcınız var.
Evet.
O da e, seksen dokuz doksan dönemlerinde Malatyaspor'da forma giymiş e, önemli bir
Muharrem. Hasan Vezir'in kardeşi.
Evet.
isimdi ve Malatya'da sevilen bir isim. Diğer yardımcılarınız kimlerdir hocam? Onları tanıtabilirseniz eğer.
Zaten birinci yardımcım Muharrem, e, kaleci hocam da Can Hoca. E, daha önce çalıştığım kulüplerde hocamız.
Evet.
Bir tane de kondisyoner, e, aynı zamanda da e, istatistikçi olarak iki işi de bir arada yapan bir hocamız var. Süleyman hocamız.
Hocam peki e, şunu sormak istiyorum.
Üç, üç.
E, baktığım zaman e, yani bu e, teknik ekibiniz biraz sanki e, eksik gibi. Çünkü daha önce gelen hocalar işte dört tane beş tane e, yardımcıyla geliyordu. Tam bu noktada Malatya'dan Malatyalı bir yardımcı hoca e, ekibinize katmayı düşünür müsünüz? Ya da öyle bir tasarrufunuz olur mu?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz e, sportif direktörümüz Ali,
Evet.
Evet.
e, daha önce de e, görev yaptı. E, Malatya'nın çocuğu. E, şu anda zaten birlikteyiz, kamptayız.
Evet.
E, burada bizden önce de sağ olsunlar e, altyapıdan hocalarımız geldi. Biz gelene kadar takımımızı hazırladılar. E, tabii ki destek temasında olacağız. E, eğer Ali'den bize böyle bir şey gelirse Bütçemiz el verdiğince tabii ki kulübün bütçesi burada belirleyici olacak.
Evet.
E, böyle bir şeye evet diyebiliriz. Niye olmasın?
Evet.
Evet hocam, tabii Ali Ravcı demişken e, bunu da konuşmak gerekir aslında. Ali Ravcı Malatya'nın yetiştirmiş olduğu en önemli isim. Bu benim şahsi fikrim çünkü kariyer bakımından bakıldığı zaman Malatya'da e, Süper Lig'de birçok maçta forma giymiş çok önemli bir isim Ali Ravcı. Tabii arkasından Mehmet Topal geliyor ama şu an e, mevcut e, futbol yaşantısını sürdürdüğü için onu katmıyorum bunun içerisine ama Ali Ravcı çok büyük bir değer Malatya için. E, sportif direktörlerle e, teknik direktörler arasındaki o kaynaşma, uyum süreci nasıl yaşanmalı, nasıl devam etmeli? Bu e, Türk futbolunda hep tartışıldı, hep konuşuldu. Malatya'da da bu oldu. E, en azından bu sürecin e, olumlu bir şekilde yürümesi adına sizin bununla ilgili fikriniz nasıl olacak hocam?
Ya ben kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü e, Ali çok değerli bir kardeş.
Evet.
Daha önce Malatya'da oynamış, e, çalışmış teknik adam olarak da e, işin o tarafında da görev yapması bizim için avantaj. E, bana çok yardımcı oluyor. Oyuncuları çabuk tanımam açısından, artı kulübün iç dinamiği açısından e, bugüne kadar yaşanılanları, tabii ki onun da kendine göre doğruları var. Bunları bana anlatıyor. E, benim için çok önemli tecrübeler bunlar. E, oldukça da futbol bilgisi üst seviyede bir kişilik. Ayrıca e, sözünde e, e, güvenilirlik var. E, konuştuğu şeylere baktığınız zaman e, altı çok sağlam. E, yani e, çok doğru şeyler söyleyebilen bir kardeşim. Onunla çalışacağım için çok mutluyum. İnşallah birlikte iyi şeyler yapacağız.
İnşallah hocam.
E, sportif direktörlerle ilgili olarak şöyle bir fikrim var benim. E, ben onların her zaman e, yardım amaçlı oldum. Yine aynı şekilde de bu konuda bir değişikliğim yok. Ali bize mutlaka yardımcı olacaktır. Tabii ki bizler e, sürekli değiliz. E, Malatya'nın içinden yetişen e, teknik adamlar, e, spor adamları mutlaka bizden sonra da görev alacaklardır. Ama Malatya her zaman olduğu gibi bizi gayet güzel ağırlayacaktır. Bize yardımcı olacaklar yapmamızda.
Evet, e, hocam son olarak söylemek, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Tabii Malatya Spor taraftarlarına da mesajınız ne olacak?
Valla çok heyecanlıyım. Ee, Malatya'da ciddi bir destek olacağını düşünüyorum. Ee, sadece tabii ki bu bizim biraz da performansımızla alakalı. İyi futbol oynayıp iyi bir başlangıçla, çünkü Malatya taraftarı spor severi takımını yalnız bırakmaz. İyi şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü Malatyaspor'un yeri ikincilik beyaz grup değil. Malatyaspor çok üstlere layık.
Evet. Peki hocam çok teşekkürler. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah utandırmasın diyelim.
Sağ olun, var olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.